Evet sevgili dostlar, Hazreti Ömer hilafete geçer geçmez Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın da içerisinde bulunduğu ordular Yermuk'ta savaşınca bir mektup yazarak Halid bin Velid'i azletti. Şöyle bir düşünelim, neden Halid'i azletmiştir Hazreti Ömer? Siz de kendinizi Ömer'in yerine koyun. Siz halifesiniz, devlet başkanısınız ve elinizin altında Halid bin Velid gibi bir komutanınız var. Halid ki ismini duydukları zaman düşmanların ödünü koparan bir komutan. Halid ki elindeki kılıcıyla hangi savaşa katılmışsa o savaşı galip olarak, muzaffer olarak tamamlamış bir komutan. Neden Ömer Halid bin Velid'i bu görevden azletsin? O nedene geleceğim ama sıralamayı takip edelim. Halid bin Velid orduyu haberdar etmiyor o mektuptan. Müslümanlar savaşıyor, savaşın galibi oluyor. Sonra Halid bin Velid Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın yanına gidiyor. Mektubu ona uzatıyor ve diyor ki Halife Ömer beni görevden aldı. Senin emrine sıradan bir er olarak koydu, koydu. Ama senden özür diliyorum. Savaşın başında yapmam gereken bir şeyi ben Müslümanların selameti için şu ana kadar erteledim. Ebu Ubeyde İbni Cerrah diyor ki kardeşim, isabetli olanı yapmışsın. İyi ki de böyle yapmışsın. Ve orada memnuniyetini dile getiriyor. Halid bin Velid sıradan bir er olarak iki yıl Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın komutası altında İslam ordularıyla birlikte kılıç sallıyor. O günün şartları içerisinde ancak iki yıl sonra Medine'ye Halife Ömer'in huzuruna geliyor. Ya emir el müminin diyor. Emrin başım üstüne ama anlamak istiyorum, beni niçin azlettin? Acaba bir hatam mı oldu? Acaba olumsuz bir davranışım mı oldu? Acaba bir yanlışım mı oldu? Benim fark etmediğim.
Halife Ömer'in orada söylediği söz hepimiz için çok önemlidir dostlar. Hayır diyor ey Halid, ne senin olumsuz bir davranışın ne de yanlış bir tavrın oldu. Ama gel sana anlatayım niçin seni azlettiğimi. Ey Halid, insanlar zafer elde ettikçe o zaferi senin şahsından bilmeye başladılar. Ama sen de ben de çok iyi biliyoruz ki bize zaferi bağışlayan Allah'tır. Öyle bir hale geldi ki ey Halid, sen insanlar arasında bir mite, bir efsaneye dönüştün. Ve insanlar senin gücünü ve kuvvetini Allah muhafaza, Allah'ın hoşlanmadığı bir alana doğru çekmeye başladılar. Ve ben seni azlederek böyle bir tehlikenin önünü almak istedim. İstedim ki halk bilsin ki zaferler Halitlerle, Ebu Ubeydelerle, Musab'larla değil, Allah'ın yardımı ile kazanılır. Allah'ın yardımını celbedecek her kim olursa Allah ona yardım eder. Bu sünneti öğrensin dedim insanlar. Halid bin Velid de Faruk olan Ömer'in bu ince anlayışına hayran oluyor ve yıllarca yine Ömer'in emrinde sıradan bir er olarak İslam cephelerinde mücadele veriyor. O dört buçuk yıl zarfında ümmetin emini olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı da cihat meydanlarında görüyoruz. Dört buçuk yıl boyunca Ömer'in hilafet günlerinde bir gün olsun evine dönmeden cephelerde ilahi kelmetullah sancağı uğruna mücadele verdiğine şahit oluyoruz. Hazreti Ömer'in hilafet günleri Ebu Ubeyde İbni Cerrah Humus topraklarında ve orada cepheden cepheye koşuyor. Bir anda Humus'u fethediyor. Heraklius oradan da askerlerini daha içlere doğru çekmek zorunda kalıyor. Humus halkı endişeli. İlk kez İslam orduları Humus topraklarına girmiş. Acaba bunlar bize nasıl muamele edecek diye merakla bekliyorlar. Ebu Ubeyde İbni Cerrah tüm Rum halkını bir meydana topluyor. Kendi de yüksekçe bir yere çıkarak Rum halkına konuşuyor. Ey Rum halkı diyor, Değişen hiçbir şey yok. Dün nasıl ticaretinizi yapıyorsanız bugün de aynen ticaretinizi yapacaksınız. İbadet edenler gönül rahatlığıyla mabetlerine gidecekler. Öğrenciler huzur içinde medreselerine gidecekler. Müslümanlar size en ufak bir kötülük yapmayacak. Sizin ırsı, ırzınız, namusunuz, canınız, malınız Müslümanların emniyetinin altındadır. Müslüman olanlar İslam devletine zekat ve vergi verecekler, öşür verecekler. Müslüman olmayanlar da İslam devletine cizye verecekler. Her cizye ödeyecek insanın miktarı da şu kadar. Rum halkı İslam'ın o adaletine hayran oluyor. Asıl hayranlık bundan sonra ortaya çıkacak. Gün gelecek, İslam orduları farklı cephelere doğru asker kaydıracaklar. Ebu Ubeyde İbni Cerrah da Bizans'tan gelecek bir saldırıyı duyunca elindeki az sayıda askerle Bizans ordularına karşı koyamayacağını anlayacak ve Humus'tan Antakya'ya doğru İslam ordularını kaydıracak. Orduları Humus'tan çıkarıp Antakya'ya doğru hareket ettireceği sırada İslam tarihinde silinmez harflerle yazılacak bir hatıraya da Ebu Ubeyde İbni Cerrah imza atacak. Tellallar çıkaracak Humus'un sokaklarına. Ey Rum halkı diyecek, size vaat ettiğimiz emniyeti şimdi sağlayamıyoruz. Bizans saldıracak ve biz sizi Bizans'a karşı koruyamayacağız. Onun için her kim İslam devletine korunma adı altında ödediği para varsa gelip Habib İbni Müslim'den ödediği parayı geri alsın. Bu nasıl bir adalet anlayışı? Ve Orta Çağ'ın karanlığında Rum halkı yıllardır haçlı zihniyetinin altında inleyen Rum halkı bu adalete hayran olacak. Birçoğu sadece ve sadece Ebu Ubeyde'nin bu hareketinden dolayı Müslüman olacak. Ve Humus ikinci bir kez kılıçsız fethedilecek. Orada İslam askerleri Antakya'ya geri çekilecek ama yürekler fethederek geri çekilecek. Ve gün gelecek Humus'ta, Cizye, Cizre'de, Ceylanpınar'da, Viranşehir'de, Hasankeyf'te, ta Anadolu'da, Arumiye'ye kadar da o günlerde İslam ile tanışacak. İslam'ın adalet bayrağı oralarda da hakim olacak.
Ve o günlerde yine Filistin cephesinde bir hareketlilik var. Amr İbni As Kudüs'e kadar girmiş ama Kudüs halkı Müslümanlarla ciddi bir çatışmaya girişerek Müslümanları Kudüs'e sokmamış. Amr İbni As Halife Ömer'e bir mektup yazıyor. Bana bir takviye birlik gönder diye. Halife Ömer durumdan Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı haberdar ediyor. Emrindeki askerleri al, çabuk Filistin'e Amr İbni As'a yardım etme adına oraya git. Ebu Ubeyde İbni Cerrah emri yerine getiriyor. Elinin altındaki askerleri alarak Filistin topraklarına gidiyor. İki İslam ordusu birbiriyle kavuşunca Kudüs ve Filistin toprakları İslam'ın bayrağına kavuşuyor. Sıra Kudüs'ün anahtarlarının İslam komutanlarına teslim edilmeye geliyor. Hristiyan din adamları diyorlar ki tamam siz galip geldiniz. Anahtarları da size teslim edeceğiz. Ama tek bir şartımız var. Biz istiyoruz ki Kudüs'ün anahtarlarını halifeniz olan Ömer'e teslim edelim. Komutanlar bu durumu Medine'de bulunan Halife Ömer'e yazıyorlar. Halife Ömer sahabeyle oturmuş istişare ediyor. Kudüs'e gideyim mi gitmeyeyim mi diye. O mecliste bulunan ashab-ı kiramın hepsi biri hariç Kudüs'e gitme diyor Hazreti Ömer'e. Çünkü yol uzun. O gün için güvenlik ciddi oranda tesis edilmemiş ve İslam devletinin başkanının Kudüs'e kadar gitmesini sakıncalı görüyorlar. Biri var o mecliste başını öne eğmiş konuşulanları dinliyor. Halife Ömer o birine eğiliyor ve diyor ki ey Hasan'ın babası sen söyle bakalım fikrini, gideyim mi gitmeyeyim mi? Hasan'ın babası dediği Allah Resulü'nün amcasının oğlu olan Ali, Fatma'nın evinin direği, Hasan ile Hüseyin'in babaları, Ehli Beyt ağacının kökü olan Ali İbni Ebi Talip. İmam Ali ayağa kalkıyor ve diyor ki ey emir el müminin, ben kardeşlerimin aksine senin Kudüs'e gitmeni istiyorum. Git ki kıyamete kadar gelecek olan ümmeti Muhammed Kudüs'ün değerini anlasın. Sen gitmelisin diyor. Halife Ömer yerine Ali, İmam Ali'yi, Hazreti Ali'yi vekil olarak bırakıyor. Birkaç sahabiyle birlikte Kudüs'e geliyor.
İbni Kesir anlatıyor El Bidaye ve Nihaye'de. Hazreti Ömer Kudüs'e yaklaşınca diyor, Ebu Ubeyde İbni Cerrah onun geldiğini gördü. İkisi birbiriyle karşılaşınca atlarından indiler, aşıklar gibi birbirlerine koştular. Birbirlerini gördükleri zaman Halife Ömer Ebu Ubeyde'nin eline, Ebu Ubeyde halifenin eline sarıldı. İkisi de birbirinin ellerini öpmeye çalışıyorlardı. Sarıldılar iki dost birbirine. Kardeşim derdi Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a. Kardeşim dedi ve bağrına bastı. Vardılar şehre. Anahtarları aldılar. Ve Kudüs'te Bilal-i Habeşi'nin ölmez sesi yankılandı. Şu anda mazlum olan Kudüs o gün Ömer'in askerlerinin sayesinde gülmeye başladı. Fetih işlemleri bitince Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a dedi ki, ey kardeşim, beni çadırına götür de biraz istirahat edeyim. Beraberce gittiler çadıra. İslam ordularının komutanı olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın çadırında sadece ve sadece yatmak için bir keçe vardı. Ömer içeriye girdi o keçeyi görünce, ey Ebu Ubeyde dedi, dünya hepimizi değiştirdi ama seni değiştirmedi. Çünkü o dünyaya değişmek için değil, değiştirmek için gelmişti. Çünkü o ümmetin eminiydi. Allah Resulü ona eminül ümme demişti. O leke sürmemeliydi. O lakabı ölene kadar devam ettirmeliydi. Ve öyle yaptı. Hazreti Ömer Kudüs'ten Medine'ye döndü. Ebu Ubeyde İbni Cerrah da Şam'a döndü. Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah ile onun yardımcısı olan Muaz bin Cebel'e dört yüz, dört yüz dirhemlik birer hediye göndermek istedi. Elçiyle getirdiği hediyeleri bıraktı iki İslam komutanının avuçlarına. Ona verilir verilmez o hediyeler. İkisi de onları Allah yolunda tasadduk etti. Hazreti Ömer'e o haber gelince ellerini semaya kaldırdı Medine'de. Ya Rabbi dedi, beni böyle insanlarla bir anda yaşattığın için sana sonsuz hamdler olsun. Şükürler olsun ki elimin altında böyle yiğitler var. Ve o yiğitler daha nice yiğitliklere imza atacaktılar. Aradan birkaç yıl geçti dostlar.
Dört buçuk yılın sonlarına doğru hilafetinin Hazreti Ömer emri altındaki valilerle istişare edip halkın dertlerini yerinde dinleme adına Medine'den yola çıktı. Amacı yol boyunca bütün İslam coğrafyalarını ziyaret etmek, en son da Şam'a ulaşmaktı. Tebuk'a geldiği zaman civar yerlerdeki bütün valiler Hazreti Ömer'le görüşmeye geldiler. Her vali Hazreti Ömer'in yanına geldiği zaman Ömer diyordu ki acaba kardeşim niye gelmedi? Biri dayanamadı, sordu: ey emir el müminin, kim kardeşin? Ebu Ubeyde İbni Cerrah dedi. Kardeşi de geldi birkaç gün sonra. O da duydu Ömer'in Tebuk'a vardığını, Şam'dan Tebuk'a gelerek Hazreti Ömer'i görüp onunla birlikte yeniden Şam'a dönmek istedi. Geldi. Birkaç gün kaldı. Şam'a tam dönecekleri sırada bir haber ulaştı Tebuk'a. Gelen elçi diyordu ki Şam ve civarında müthiş bir veba salgını ortaya çıkmış ve o veba salgını insanları kırıp geçiriyor. Hazreti Ömer orada bulunan insanlarla istişare etti ve Tebuk'tan Medine'ye geri dönme kararı aldı. O kararını açıkladığı zaman ümmetin emini olan, şahsiyetinin anahtarı, emniyet ve teslimiyet olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah biraz içerledi. Ey Ömer dedi, sen Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer yine hayatın birçok alanında bize rehber olacak o müthiş sözünü söyledi. Ben dedi Allah'ın kaderinden kaçmıyorum. Allah'ın kazasından kaderine iltica ediyorum. Ben kaderden kaçmıyorum. Bilakis kadere kaçıyorum. Çünkü kader tedbirdir dedi. Çok ısrar etti Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a. Ey kardeşim, gel beraber dönelim Medine'ye dedi. Ebu Ubeyde İbni Cerrah dedi ki sonunda ne olursa olsun ben askerlerimi orada bırakıp da seninle gelmem. Bana müsaade et, ben askerlerime döneyim dedi. Sarıldılar iki dost, iki kardeş birbirlerine. Yine gözyaşları içerisinde ağladılar. Hazreti Ömer Medine yoluna, Ebu Ubeyde İbni Cerrah da Şam yoluna döndü. Bir yere geldikleri zaman Hazreti Ömer gelen elçilerden duydu ki yeniden veba salgını şiddetlenmiş ve insanları kırıp geçirmiş. Dedi ki işin sonunda ne olursa olsun ben kardeşimin yanına döneceğim.
Sahabeden Abdurrahman İbni Avf Hazreti Ömer'in ellerinden tuttu. Ey Ömer dedi, Allah Resulü bize bir sözünde şöyle dedi. Eğer bir bölgede veba salgını duyarsanız sakın o bölgeye girmeyin. Eğer siz bir bölgedeyseniz orada salgın olmuşsa sakın o bölgeden dışarı çıkmayın. Allah Resulü bugünün deyimiyle karantina denecek bir tedbiri ümmete öğretiyordu. Ebu Ubeyde İbni Cerrah orada, Şam'da, Hazreti Ömer de Medine yolunda. Ara ara çıkardı bir tepenin üstünde Şam'a bakar ve derdi ki vallahi ey Ebu Ubeyde, eğer beni Allah Resulü'nün şu hadisi bağlamasaydı işin sonunda ne olursa olsun ben yine de sana gelecektim. Ben sünnete ittiba adına, Efendimizin hadisine aykırı bir davranış ortaya koymama adına senin kardeşliğini şimdilik yerine getiremiyorum diyecekti. Dayanamayacak bir mektup yazacaktı. Mektubu Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a gönderecekti. Git ve ona bu, el, bu mektubu ulaştır diyecekti giden elçiye. Mektup Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a ulaşınca açıp okuyacaktı orada. Halife Ömer diyordu ki ey Ebu Ubeyde, sana çok acil ihtiyacım oldu. Eğer mektup sana gece vardıysa gündüzü beklemeden gel. Gündüz vardıysa geceyi beklemeden gel. Ebu Ubeyde İbni Cerrah tebessüm edecekti. Ey emir el müminin, ben biliyorum sen beni niye çağırıyorsun. Aynı mektubun arkasına bir mesaj yazacaktı. Ey emir el müminin, beni yanına çağırma isteğin ve arzun bana isabet edecek bir hastalığın ulaşmamasından dolayıdır. Ama ben senden özür diliyorum ve emrini yerine getirmediğimden dolayı senden helallik diliyorum. Ne olur beni askerlerimden ayırma diyecektir. O elçi mektubu alıp Hazreti Ömer'e getirecek. Ömer Medine'de Mescid-i Nebevi'de o mektubu okuduğu zaman hıçkırıklarla ağlayacak. Sahabe diyecek ey Ömer, Ebu Ubeyde öldü mü? Hayır diyecek. Ölmedi ama ölüm yolunda. Çok yakında ona ölüm kavuşacak. Doğruydu, çok yakında kavuşacaktı. Birkaç gün geçmemişti ki Ebu Ubeyde yatağa düştü. Anında Muaz İbni Cebel'i çağırdı. Ey Muaz dedi, ben hastayım ve ölüm yolundayım. Bundan sonra mihrabın sahibi sensin.
Çünkü onlar Allah Resulü'nden bunu öğrenmişlerdi. Mihraplar boş kalmamalıydı. Mihrapların hakkı ödenmeliydi. Eğer mihrabın hakkı ödenirse komutanlığın da hakkı ödenirdi. Devlet başkanlığın da hakkı ödenirdi. Onun için mihrabı boş bırakmadan mihrabın sahibini işaret ediyordu Muaz İbni Cebel'i. Muaz İbni Cebel gözyaşlarıyla o emri yerine getirdi. Ebu Ubeyde de gün geçtikçe hastalığı ağırlaştı. Ve vefat edeceği gün İslam askerlerinin hepsini topladı. Gelin dedi, size bir vasiyetim var dedi. Allah Resulü'nün eminül ümme dediği, ümmetin emini olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah şimdi ölüm döşeğinde ve o günün insanına da bugünün insanına da vasiyetini söylüyor. Ne diyor dostlar biliyor musunuz? Vasiyetinin ilk cümlesi: ey Müslümanlar, ne olur namazlarınızı hakkıyla eda edin. Çünkü o yoluna baş koyduğu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan namazın önemini öğrenmişti. O yoluna baş koyduğu Muhammed Aleyhisselam'dan namazın dinin direği olduğunu öğrenmişti. O dinin direğiydi. Onu doğrultan din binasını doğrultmuş olurdu. Onu yıkan ise din binasını yıkmış olurdu. O çok iyi biliyordu. Namazın göz nuru olduğunu, müminin miracı olduğunu, cennetin anahtarı olduğunu, her türlü hayasızlıktan, çirkinlikten insanı koruyan en büyük ilacın namaz olduğunu. Onun için de vasiyetinin başına namazı koyuyordu. Ve devam ediyor. Oruçlarınızı tutun, zekatlarınızı verin, Allah için hac ve umre yapın ve hep her zaman birbirinize hakkı ve sabrı tavsiye edin. Ne olur yöneticilerinize dal kavukluk yapmayın. Onlara yaptığınız dal kavukluk onların zulümlerini arttırır. Onların yanında yer alın ama hakkı söyleyin diyordu. Bu vasiyetleri de yapınca Ebu Ubeyde İbni Cerrah elli sekiz yaşında gözlerini yumuyordu. Eşten, yardan, çocuktan, dosttan mahrum olup bir cephede ilahi kelimetullah adına mücadele verirken bu dünyadan ayrılıyordu. Cenazesini Musab bin Muaz İbni Cebel kıldırıyordu gözyaşları içerisinde. Kıldırdıktan sonra dönüp diyordu ki ey insanlar, vallahi öyle birini kaybettiniz ki ikinci bir emsali yoktu bu insan.
Ve orada defnediyorlar şu anda da Ürdün toprakları içerisinde Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın adına nispet edilen bir köyde kabri bulunuyor. Rabbim kendisinden ebediyen razı olsun. Bizleri de onların yolunda kılsın. Amin. Onun bereketli hayatında bizleri nasiplendirsin. Emniyeti onun şahsiyetinin anahtarı kıldığı gibi bizim şahsiyetimizin de anahtarı kılsın. Teslimiyeti onun şahsiyetinin anahtarı kıldığı gibi bizim de şahsiyetimizin anahtarı kılsın. Nasıl Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a bakıp da insanlar İslam'ı ve imanı onda görüp heveslendilerse de bizlerde de İslam ve iman hakkıyla temsil edilsin. Görenler imrensin. Görenler bizlerde Muhammed Aleyhisselam'ı hatırlasın. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı hatırlasın. Ve bizler insanların inkarına değil, insanların imanına vesile olabilecek bir hayatın sahibi kılsın inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahire davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.